Kahramanmaraş'ta Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri düzenledikleri operasyonla yirmi üç yıl hapis cezası bulunan İ B isimli şahsı yakaladı. Hayvan hırsızlığı, konut dokunulmazlığının ihlali ve mala zarar verme suçlarından aranan İ B, titiz çalışmalar sonucunda gözaltına alındı. Adli mercilere sevk edilen şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi. Asayiş Şube Müdürlüğü, kamu güvenliğini tehdit eden suçlarla mücadelede kararlılıkla çalışmalarını sürdüreceklerini belirterek, suçluların adalet önüne çıkarılmaya devam edileceğini vurguladı. Diğer taraftan Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri suç ve suçlulara yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Yapılan operasyonlar kapsamında uyuşturucu madde ticareti yapma suçundan yirmi iki yıl on üç ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan M A isimli şahıs yakalandı. Gözaltına alınan M A işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edildi. Mahkemece tutuklanan şahıs cezaevine gönderildi.